Nihal bugün dernekte Adnan Ziyagil'in kızı olduğunu hemen ispat etti. Her görevi kabul etti. Yeni fikirler söyledi. Ay çok dikkat çekti. Çok.
Evet. Yarın öbür gün koltuğumu seve seve sana devredebilirim Nihal'cim.
O koltuğa kadar çok uzun bir yolum var benim. Öğreniyorum şimdilik. Zamanı gelince o da olur nasılsa.
Oo. Kendimize çok güveniyoruz.
Ama Nihal çok değişti. Birkaç gün içinde ne bileyim, sanki olgunlaştı birden. Öyle değil mi Matmazel?
Evet, yürüyüşü bile değişti, ben bile fark ediyorum. E buyurun işte, beni terslemiyor günlerdir.
Balonun tarihi belli oldu mu?
yirmi dört Aralık. Yılbaşından bir hafta önce.
Hmm. Nihal'in de ilk büyük balosu olacak.
Evet. Kendi düğününden önceki ilk büyük daveti.
Afiyet olsun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
İyi akşamlar.
Halacığım. Dersteydim. Duymamışım aradığınızı.
Olsun.
Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Otursana.
Matmazel. Ne zamandır yemeklerde mahzun bırakıyordunuz bizi.
Bu gece bütün ağırlığımı koydum, gitmiyorsunuz dedim.
Ben de özlemişim bu masayı.
Bugün Bihter'le derneğe gittim. Bütün gün çalıştık. Toplantılar yapıldı falan. Yılbaşından önce yardım amaçlı büyük bir organizasyon yapılacak. Ben de görev aldım.
Hmm, öyle mi?
Evet. Döndüğümde de Matmazel hoş bir sürpriz yapmış. Odamı yerleştirmişler.
Ya. Göreyim.
Yemekten sonra gösteririm.
Tamam. İşlerinizi halledebildiniz mi?
Evet, işlerimizi hallettik.
Amcan yok ama yarın bir ara holdinge uğrarsan sana detaylı bilgiyi veririm.
Olur tabii. Ee, sen niye yoksun? Yolculuk mu var yine?
Azerbaycan'a gidiyor bu gece.
Bu gece mi?
Hı hı.
Yarın Nihat'la bir toplantıya katılacağız. Sonra o güneydeki şantiyeye devam edecek.
Evet. Enteresan.
Dediğim gibi yarın gel, uzun uzun konuşuruz.
Olur.
Behlül, uzak kaldın, salata alır mısın?
Teşekkür ederim.
Nihal'cim, kadehimi sana kaldırıyorum. Derneğin en genç, en güzel hanımına. Nihal'e.
Pardon, çalışıyor muydun?
Hı hı.
Bunu geçen sene almıştım senden. Kütüphanede kalmış.
Dursaydı.
Gerekirse senden alırım. Ne oldu?
Elif arıyor.
Hala konuşuyor musunuz? Çıkayım ben. Rahat rahat konuş.
Efendim.
Merhaba.
Ne istiyorsun? Ne yüzle arıyorsun beni?
Seni son kez arıyorum. Son kez.
Elif, yine bir saçmalık yapmaya kalkma. En son hayatından tamamen çıkıyorum dediğinde ne hatalar yaptığını gördük. Bundan sonra...
Hayır hayır öyle değil. Paris'e gidiyorum. Orada çalışmam için tekrar bir imkan çıktı.
Ee, beni hiç ilgilendirmiyor.
Olanlar gördüklerini hiç düşündüğün gibi değil.
Bilmek istemiyorum. Seni tanıdım ben. Gerçek yüzünü gördüm artık. Bitti. Tamamen bitti.
Biliyorum. Bundan sonra herkes kendi yoluna.
Bundan sonra beni sakın arama. Yoluma çıkma.
Nihal?
Aa.
Artık senin adını bile duymak istemiyorum. Anladın mı? İstemiyorum.
Neler oluyor?
Elif'le konuşuyor. Hadi.
Merhaba. Nihal'in odasını kız kıza kutlamaya geldim. Ama istersen küçük bir yudum da sana verebiliriz.
Yok, ben ders çalışıyorum. İyi geceler.